Hepinize merhabalar. Bugün Age of History serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Şimdi bize iki tane savaş açan ülke var. Çek Cumhuriyeti ve Mısır. Onları postalayalım. Mısır barışı kabul etmeyebilir. Buralara hemen askerlerimizi getirelim. Askerlerimiz gelsin ve bir de Ukrayna Azerbaycan'a dalmıştı. O tarafa da bir yardıma gideceğiz. Kurtarmamızı, harekatımızı yapacağız. Yanımda da kardeşim Yasin var. Bir önceki Minecraft videosunda da onunla beraberdik. Şimdi neyse devam edelim. Romanya falan var burada da önce şu sorunumuzu halledelim ya. Ukrayna ve Mısır sorunu. Ve tamam, Mısır barışı yaptı. Mısır bir sorun değil artık bize. Şu Ukrayna'yı acilen halletmemiz lazım yoksa Azerbaycan'ın içinden geçiyor. Böyle. Azerbaycan'a biraz para gönderelim. Gönder, gönder. Biz hemen Ukrayna'ya saldıralım ki onun bir ilerleyişi dursun. Oh, daha asimileler bile bitmedi şuralarda İran'da. Geçen bölüm almıştık İran'ı. Onu da izleyin. Çok iyi bölümdü. İran cezasını çok güzel vermiştik ona.
İran hala yaşıyor mu?
Burada ufak bir devlet olarak yaşıyor. Şimdi savaşımızı açtık. Bu bize böyle saldırıyor. Azerbaycan'ı kurtarma harekatımız an itibariyle başlamıştır. Geçen bölüm ben Azerbaycan Ukrayna'yı alır diyordum. Maalesef alamadım. Ama biz yardımlarımızı göndereceğiz. Ordumuz buraları hemen kontrol altına alacak da. Keşke Azerbaycan'da biraz yardım etse, değil mi? Neyse biraz iş yapıyor da. Biz buralarda zor savunuyoruz yani. Bütün gücümüz kuzeyde. Neyse. Bu iyiliğimizi unutmaz Azerbaycan ya.
Unutma.
Müttefikiz gerçi de.
Niye unutsun Yasin?
Yapay zeka.
Olsun dosttur. Adamlar Bakü'yü almış, Bakü'yü. Bir de en son Bhutan devleti Hindistan'ı sökmüş götürmüştü. İki topraktan çıkmış ve bütün Hindistan'ı almıştı. Oradan selam olsun.
Bu Hindistan'a saldırdığında iki toprak mıydı?
Hı.
Hindistan'da normal miydi?
Geçen bölümü bir bakın. Yani orada Bhutan Hindistan'ı bayağı bir sökmüştü. Buraları falan da almıştı. Tamam. Şimdi eksi 1 diyor. Niye eksi 1 ki? Bir yeri işgal edebildiniz mi? Bir toprak hala işgal altındaymış.
Şurada bir tane. Şurası.
Heh, şurası. Tamam, artık şöyle 0'a 0. Hiç kimse birbirinden bir şey almadan bir barış yapalım. Ve Azerbaycan reddetti. Şimdi bu kötü oldu.
Ukrayna'nın tamamını al ve bana ver.
Bak, Azerbaycan'ın topraklarını yine alabilir yani. Şuralara asker kaydıralım hemen. Koşun koşun. Düşman Karadeniz'e girdi. Buralar kimin olmuş böyle?
Romanya. Romanya'da mı savaş açmış?
Romanya Rusya ile savaşıyor. Bu Rusya ile savaşa girmiş. Manyak herif. Neyse biz bakmayalım onlara. Biz şu toprakları kurtaralım. Ve
Sırbistan.
bayağı bir ülkeye savaşa girdik.
Cezayir, İran. İran savaş.
Dövdüğümüz İran. İran'la bile savaşa girmişti. Cezayir ne ya? Beyaz Rusya. Bu Doğu Avrupa ülkelerinin bana bir garezi var herhalde. Hem Ukrayna hem Beyaz Rusya.
Romanya, Sırbistan.
Sırbistan'la bir değişik. Romanya ile girmemişiz. Romanya ile ama girecek gibiyiz yani. Öyle bir düşmanız.
Eksi 97.
Hı. Kanlı bıçaklıyız.
Ne yaptın ki Romanya?
Vallahi ben bir şey yapmadım. O kendisi kaşınıyor sadece. Kaşınanı kaşırız. Neyse şimdi Ukrayna'yı kaşıyalım ya. Bayağı bir uyuz olmuş Ukrayna. Ki biz gelince Rusya onu kaşıdı herhalde. Bakayım. Ne yapıyorsunuz ya? Evet, Ukrayna'yı kaşıma harekatımız da an itibariyle başlamıştır. Bir güzel Ukrayna'yı kaşıyacağız bu harekatta. Keşke Kiev'i biz alabileydik. Ruslar aldı.
Hemen bu Ukrayna devletini topraklarımıza kattık artık. Artık Ukrayna bizimdir.
Bir de Azerbaycan bizden toprak isterse Ukrayna benim olmalı diye.
Vermem ki.
Hiç barış yapmazsa.
Yapar. Öyle bir yapar ki hem de. Vallahi kardeş. Bütün topraklar benim. Bak yaptı.
Neden daha iyi yapmış?
Daha yeni Ukrayna'nın hepsi duruyordu çünkü. Ukrayna yıkılana kadar barış yapmadı adam. Şöyle askerlerimizi neyi böyle gönderelim. İdeolojimizi mi değiştirsek?
Osmanlı İmparatorluğu. Bunu aşı yapabiliyor mu?
Neyse bir dur ya. Şimdi savaşta bittiğine göre Odessa'ya liman yaptık mı? Olmuş. Acaba video kaç dakika oldu? Bir bakalım.
Hı.
Tamam. Biz devam edelim. Daha vardır zamanımız. Bol bol toprak aldık ve hiçbirini asimile etmedik. Buraları, toprakların çoğunu geçen bölüm almıştık.
Şurası mı bizim?
Buralar Rusya.
Neden asimile edilmemiş gibi gözüküyor bize?
Rusya asimile ediyor çünkü oraları.
Neden bize öyle gözüküyor?
Ya aslında Rusya'nın asimile ettiğini de görebiliyoruz biz. Tamam. Artık bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, beğenin.
Ve bildirimlerin tümünü ödeyin.
Elveda. Tümünü açın, evet. Elveda.